Arkadaşlar herkese merhabalar. Mertcan Doruk YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün çim adam şakası çekiyoruz.
Bugün YouTube şakası çekeceğiz.
Takipte kalın. Mertcan Doruk YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. YouTube şakalarını oynat bakalım, izleyelim. Herkese merhaba arkadaşlar diye. <laughs> Abla burada canlı yayın yapıyor bu arada arkadaşlar. <laughs> Aman ya Rabbi.
Nereye oturacağım?
Teyze nereye gideceksin?
Ay aklımı çıkarttın Allah'ım yarabbim. Tövbe.
Pardon. Merhaba. Arkadaşlar merhaba. Teyze nereye? <laughs> Amca nereye? Amca. Amca. Arkadaşlar görmüyorlar şu an, anlamıyorlar. Be. Arkadaşlar bazıları anlıyor. Anladığı halde e, kıpırdamıyorum. Yanıma geliyor. Yanıma geldiğinde yani korkuyor, zıplıyor. Yüz ifadelerini kamerada şu an ne, ne kadar alıyorsunuz bilmiyorum ama ilk çekimimiz. Amca. Şey ben şimdi su almaya geleceğim, tamam mı, bir anda? Bana söyle Bismillahirrahmanirrahim diye yürüyeceğim. Merhaba. Nasılsın?
Merhaba.
<laughs> Hiç korkmadın. Tebrik ederim. Bismillahirrahmanirrahim. Alexa merhaba. Ne? Bu kim ya? Birini patlatmamız lazım. Çok bekledik. Sıra gelmesi lazım. Teyze merhaba. Yan, yanlış şey. Bura değil. Sağ. <laughs> Bir şey demeden de korkmazsın. <laughs> Aa! Hi guys, merhaba. <laughs> Merhaba. Arkadaşlar merhaba. Allah, giremedim. <laughs> Merhaba. Bana da para çeker misin? Gel. <laughs> Görmüşsün değil mi beni? Merhaba arkadaşlar.
Pardon, çakmağınız var mı? <laughs> Pardon, çakmağınız var mı? Teşekkür ederim. <laughs> Biri abi kolay gelsin diyor. <laughs> Onları asla bir daha görmeyiz. Köpeğiniz çok tatlıymış bu arada. Hey guys. Hi guys. Oo. Merhaba. Merhaba, gel buraya, nereye gidiyorsun? Gel. Çak. Gel bir tane çak. Merhaba. Ay. <laughs> Hapşu. Pardon, hapşırık geldi. <laughs> Merhaba. Merhaba.
Merhaba. Ben korkmam ki.
<laughs> Merhaba. Hoş. <laughs> Hoş dedi ya. Merhaba. Merhaba. Bu kim lan? Merhaba. Merhaba. Selam. Merhaba. <laughs> Selam. Merhaba.
Ay. Allah.
Şonek. <laughs> Merhaba. Allah. Allah. Zeker. Giremedim. Suyunuzdan bir yudum alabilir miyim? Poşetinize yardımcı olayım mı?
Hi guys. Ha, görüşürüz abla. Teyze. Teyze dedim, baktı bu arada. Hello. <laughs> Merhaba teyze. Merhaba. Kolandan bir yudum, kolandan bir yudum alabilir miyim? <laughs> Teşekkür ederim. Çocuklara yapmıyoruz. Arkadaşlar şu an e, videoda çocuklara korkutmuyoruz. Çantanızı taşımama yardım edebilirim. Üstünüzdeki çok güzelmiş. Nereden aldınız? Abi suyundan bir yudum alabilir miyim? Teşekkür ederim. <laughs> Suyundan bir yudum alabilir miyim? Ay. Suyunuzdan bir yudum alabilir miyim? Tarzınız çok güzelmiş bu arada. <laughs> Dondurmandan bir tane alabilir miyim? <laughs> Teşekkür ederim. Kutuya yardım etmemi ister misin? Hop. Zıp, zıpladı. Zıpladı ama. Hi guys. Köpeğiniz çok güzelmiş bu arada.
Ay ne oluyor be?
Selam. Arkadaşınızı daha demin selam verdik. Korktu ama sorun olmaz değil mi? <laughs> Arkadaşın anlamıştı bu arada daha demin. Değil mi? Anlamıştın kanka, eyvallah. Selam, nereye?
Allah.
Tarzın çok güzelmiş bu arada. Ben teşekkür ederim. Merhabalar.
O ne?
Bu şey, İnsan merhaba. <laughs> Tarzın çok güzelmiş bu arada. <coughs> Üstünüzdeki çok güzelmiş. <coughs> Çok dalgınsın. Abi altıma Abi altıma sıçtım dedi arkadaşlar. Poşetlerinizi taşımanıza yardım edeyim mi? Şey yüksek ihtimal gösterdiğiniz yer şu taraftaydı. <laughs> Mertcan Doruk YouTube kanalında bu tarz içerikler gelişmeye devam ediyor. Bizleri Mertcan Doruk Instagram ve YouTube kanalından abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarz içerikleri gelmesini bekliyorsanız ve istiyorsanız bizlere D M'den de yazabilirsiniz. Daha farklı yarışmalar da düzenliyoruz. Bizleri takip edin. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Şu an görünmüyorum. Bay bay. Sürpriz. Adımızı göklere. Bizleri Mertcan Doruk YouTube kanalından ve Instagram sayfamızdan takip etmeyi unutmayınız. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız videoya bir like atın. Sizleri seviyorum. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.